Saygıdeğer izleyicilerimiz, İngiltere'de aşı zorunlu değil. Diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi dünyanın hiçbir yerinde aşı zorunluluğu yok. Ancak aşı olmayana iş yok denilmeye başlandı. Eğer aşı yaptırmazsan seni işten çıkartırım deniliyor. Bakalım neymiş detaylar. İngiltere'de bazı işverenlerin personelini koronavirüs aşısı yaptırmaya zorlamak için tasarlanmış yeni aşı yok, iş yok sözleşmeleri hazırladığı ifade ediliyor. Ancak iş hukuku avukatları nasıl yazıldığına ve ne kadar süredir çalıştığınıza bağlı olarak bu sözleşmelerin yasal olmayabileceği konusunda uyarıyorlar. The Sun'da, evet İngiliz The Sun gazetesinde yer alan haber şöyle. İş gücünün koronavirüse karşı aşılanmasını isteyen pek çok iş yeri bunu adeta bir silah olarak kullanıyor. Sivil toplum kuruluşları tabii bunu protesto ediyorlar, tepki veriyorlar ve şunları söylüyorlar. İşverenler çalışanları yasal olarak aşı yaptırmaya zorlayamazlar. Kolunuza aktif olarak bir aşı yapamazlar veya bir çalışanı aşı olmaya zorlayacak bir mahkeme emri çıkaramazlar diyor. Aynı zamanda çalışanların insan haklarının bir ihlali olarak görülmesi de muhtemeldir ve dikkate alınması gereken olası cezai sonuçları da vardır deniliyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi koronavirüsle ilgili bir zorlama yok. Ama hayatını kısıtlıyorsun, uçağı almıyorsun, tiyatroya, sinemaya almıyorsun, işe almıyorsun, alışveriş merkezine almıyorsun, mağazaya almıyorsun, spor merkezine almıyorsun. E şimdi zorunlu değil mi bu? Lafa gelince zorunlu değil. E şimdi aşı pasaportu konuşuluyor biliyorsunuz. Bu aşı pasaportu olmadan hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Türkiye'ye dönemezsin mesela. Uçağa binmek istiyorsan diyecekler ki aşı pasaportun nerede? Aşı oldun mu? E şimdi bu dayatma değil mi arkadaş? Bu insan haklarına aykırı bir durum değil mi? İşte İngiltere'de aşı yoksa işte yok diyor. Aşı da yok diyor. E adam olmak istemiyor kardeşim. E ne olacak bu adamı işten çıkartacağız. Ne yiyecek bu adam? Taş mı yiyecek? Bakın hukuki olarak bunun yasal zemini hazırlanmak zorunda. Aşı olmayanlar işinden olamaz. Ya da aşı olmayanların ulaşım hakkını kısıtlayamazsın diyeceksin. Bunu söylemen gerekiyor. Zeminini hazırlaman gerekiyor yasa olarak. Yeni bir yasa çıkartacaksın. E bakıyorsun işveren yeni bir sözleşme koyuyor. Diyor ki al kardeşim imzala diyor. Aşı olacaksın. Aşı olmazsan işte yok hadi git diyor. Saçma bir durum değil mi arkadaş? Bu bir dayatma değil mi? İş hukukuna aykırı değil mi? İnsan haklarına aykırı bir durum değil mi? Adam aşı olmak istemiyor kardeşim. Şimdi ben kimseye aşı olun ya da olmayın demem. Beni ilgilendirmez. Herkesin kendi karar vereceği bir durum. Ama adam olmuyor kardeşim. Saygı duy. Adam koronavirüsle ilgili testi de negatif çıktıysa sen bu adamı nasıl çalıştırmazsın?
Yani bu İngiltere'deki bu olay daha dünyanın pek çok yerinde var. Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç, Finlandiya, Yunanistan, İtalya, İspanya. Avrupa'nın her yerinde var. Aşı olmazsan yok diyor. Kardeşim aşı yok zaten. Aşı yok, aşı. Hepsi gürledi, attı, tuttu. Almanya'daki açılan aşı merkezlerinin yarısı kapandı. Niye? Aşı yok. Bununla ilgili mutlak surette bir yasal zemin hazırlanması gerekiyor. Olacak iş değil. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İngiltere'de enteresan bir olay var. Bir evde koronavirüsle ilgili tedbirlere uyulmadığı yönünde polise bir ihbar gidiyor. Nerede? Kuzey Yorkshire bölgesinde polis eve gidiyor, kapıyı çalıyor, kapıya bir kadın çıkıyor. Lisa Dawn Fisher adlı otuz bir yaşındaki bir kadın. Kadın polislerle tartışıyor, kuralları çiğnemediğini söylüyor. Ancak polisler kendisiyle ilgili şikayet olduğunu, kurallara uyması gerektiğini ifade ediyor. Kadın bunun üzerine bağırarak ben koronayım diyor, ben koronayım diyor ve polislerin üzerine ağzını kapatmadan, yüzünde maske olmadan öksürmeye başlıyor. Tabii polisler panik halde daha sonra bu kadını yaka paça indiriyorlar ve polis merkezine götürüyorlar. Testleri yapılıyor. Kendisinin negatif olduğu ortaya çıkıyor ama cezadan kurtulamıyor. Mahkemeye çıkıyor. Mahkemede hakim şunu söylüyor. Diyor ki yaptığının hiçbir koşulda kabullenemeyecek bir şey olduğunu, ancak öksürme yoluyla çok kolay bulaşabilecek bir hastalık varken insan sağlığını tehlikeye atacak bir davranış sergilediğini ifade ediyor ve hapse gönderiyor değerli izleyicilerimiz. Evet, hapise giriyor. altı ay boyunca cezaevinde kalacak. Değerli izleyicilerimiz, yani bu koronavirüs içimizdeki bazı manyakları da ortaya çıkardı, biliyor musunuz? Aslında öyle bir durum. Yani seni uyarıyorlar. Aslında senin sağlığın için uyarıyor bu insanlar. Sen onlara ben koronayım deyip yüzlerine öksürüyorsun. E ne oldu şimdi? altı ay içeride koronayı görürsün sen. Saçma sapan bir durum arkadaşlar. Yani bunun e, izah edecek bir yanı yok diyorum ya. Bu dönem içimizdeki manyakların ortaya çıkma dönemi. Yani ruh hastaları bunlar. Gerçekten ruh hastaları. Bir de koronavirüs döneminde çıldıranlar var tabii. Onların durumu farklı. Ee, yani bu çıldırmış falan değil. Bu ruh hastası belli. Yapılacak şey değil yani. Polisin suratına öksürüyorsun. E ne, ne bekliyordun? Sana çiçek mi verecekler? E gördün işte altı ay çaktılar sana. Hadi geçmiş olsun. Ya kusura bakmayın ama ya bu yani. Bir tane sizin suratınıza öksürse ne dersiniz?
Olacak iş mi? Koronavirüs döneminde bir de. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İngiltere'den Türkiye'ye büyük bir tatil talebi var. Rezervasyonlar patlamış vaziyette değerli izleyicilerimiz. İngiltere'den koronavirüsle ilgili Başbakan Boris Johnson'ın yapmış olduğu Haziran ayı itibariyle yirmi bir Haziran'dan itibaren kısıtlamaların kaldırılacağı yönündeki açıklamadan sonra Türkiye'ye rezervasyonlarda büyük bir artış var. Şimdi bununla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım saygıdeğer izleyicilerim. Değerli izleyicilerimiz, İngiltere'nin önemli turizm şirketlerinden bir tanesi Başbakan Boris Johnson'ın normalleşme açıklamalarından sonra talep patlaması yaşadıklarını söyledi. Müşterilerinin en çok Türkiye, Yunanistan ve İspanya'yı tercih ettiğini ifade etti. Havayolu şirketi EasyJet bilet satışlarında yüzde üç yüz otuz yedi artış yaşadı. Tatil paketi satışlarında ise yüzde altı yüz otuz artış meydana geldiği ifade edildi. En çok Ağustos, Temmuz ve Eylül aylarında talep olduğu belirtildi. Bu EasyJet'in yetkilisi şunları söylüyor. Hükümetin açıklamasının ardından tatile gitmek için can atan bizler için büyük bir haberdi diyor. Ve ekliyor, detayları öğrenmeyi bekliyoruz. Fakat hükümetin önümüzdeki aylarda uluslararası seyahatlere izin verme isteği aşikar diyor. Yani kapıları açacaklar diyor değerli izleyicilerimiz. İngiltere'nin uluslararası seyahatlere ne zaman izin vereceği henüz belli değil. Hükümetin buna dair açıklamaları on iki Nisan'da yapması bekleniyor. Ancak Haziran'da bu iş kopar gibi görünüyor değerli izleyicilerimiz. İngiltere'de her şeyin yolunda gitmesi halinde sekiz Mart yirmi bir Haziran tarihleri arasında koronavirüsle ilgili mücadelenin büyük oranda biteceği ifade ediliyor. Başbakan Johnson'ın açıkladığı plana göre İngiltere sekiz Mart'tan itibaren bütün okullarını açacak. İki kişi açık havada buluşabilecek. yirmi dokuz Mart'tan itibaren ise iki farklı hane halkında kişiler ya da en fazla altı kişi açık havada buluşabilecek. Açık hava sporlarına izin verilecek. on iki Nisan'dan itibaren ikinci aşamaya geçilecek. Berberler, kuaförler ve dış mekanda hizmet veren restoran ve kafe gibi yerler açılabilecek. Bu tarihten itibaren altı kişiye kadar bu tür yerlerde buluşmak mümkün olacak. Üçüncü aşamada ise eğer vaka sayıları istendiği gibi düşüş gösterdiği takdirde on yedi Mayıs'tan itibaren yürürlüğe girecek. İki farklı aileden kişilerin kapalı mekanlarda buluşmasına izin verilecek. Tiyatrolar, sinemalar, oteller açılacak. Konserlere ve spor müsabakalarına seyircili yapılmasına sosyal mesafe önlemleri alınarak başlanacak. Büyük ihtimalle stadyumlarda on bin kişiye kadar seyirciye izin verilecek. Bu noktaya kadar işler istenildiği gibi giderse yirmi bir Haziran'da dördüncü ve son aşamaya geçilecek. Bu dönemde altı kişilik buluşmalar otuz kişiye çıkabilecek. Bu tarihte sosyal temasla ilgili bütün yasal sınırlamalar kaldırılabilecek ve ekonominin hala kapalı olan gece kulüpleri gibi sektörleri de açılacak. Evet değerli izleyicilerimiz, bu yol haritası ne kadar gerçekleşecek bunu bilmiyoruz. Gidişat büyük bir soru işaretini içinde barındırıyor. İnşallah İngiltere'de her şey kısa zamanda yoluna girer, tüm dünyada olduğu gibi değerli izleyicilerimiz.